Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Bugün özellikle Harry Potter hayranlarını selamlıyorum. Konumuz bugün Hogwarts Express ve Hogsmeade İstasyonu. Haziran 2023'te çıkmış olan yeni Hogwarts Express setimiz. Elbet öteki Hogwarts Express setleriyle de bir karşılaştırmamızı yapacağız. Şu anda hala piyasada bulunan Hogwarts Collector's Edition setini. Bunda fakat bu bir UCS modeli olduğu için arkadaşlar, bunda sırf mini figürlerde bir kıyaslama yapacağım. Ve eski 2018 setiyle kıyaslamayı yapacağım. O tabi daha önemli. Geçen sene piyasadan kalktı. Normalde Lego birkaç sene bekler yeni modelini çıkarmasını. Fakat Hogwarts Express gayet önemli bir araç olduğu için Harry Potter dünyasında hemen yeni versiyonunu çıkarmışlar. Ben şahsen çok beğendim. Hoşuma gitti. Tabii birkaç karşılaştırmada yaptığımızda birkaç kötü, birkaç da iyi taraflarını da beraber inceleyeceğiz. Minifigürleri de inceleyeceğiz. Fakat bu sefer önce trenle başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu sefer minifigürleri en sona incelemeyi düşünüyorum. Hem eski setin hem de yeni setin minifigürlerini kontrol edeceğiz ve karşılaştıracağız arkadaşlar. Özellikle ana fark bu sefer ki trenimiz Hogsmeade istasyonuna giden tren. Ötekinde King's Cross istasyonuna daki tren. Yani o öyle bir fark var. İstasyonlar değişik. Ve geçen sene çıkmış olan Hogsmeade köy ziyaretine bence güzel uygun bir set. Tamamlayıcı bir set diyebilirim. Tabii onu istasyonu incelediğimizde de göreceğiz. O benim çok beğendim. Aynı zamanda da alabilmemiz, mesela piyasadan kalkmış olsa sonra Hogsmeade köyü ziyaretini bulamamamız olması biraz üzücü olurdu. Trenimize gelelim arkadaşlar. Öncelikle trenimiz bu sefer biraz daha çok Hogwarts Express şeyine benziyor.
Sebebine gelince proporsiyonlarını ben daha çok beğendim özellikle. Fakat 89 Euro'dan, yani 90 Euro'dan 130 Euro'ya çıktı fiyatı arkadaşlar. Ama onun yerine şöyle bir avantajımız var. Öncelikle iki tane vagonumuz var. Ve ayrıca bu sefer raylarımız da içinde ve raylarda da hoşuma giden sonuçların da olması gayet hoşuma gitti. Fakat bu sefer tren biraz daha küçük olmasına rağmen, daha şey olmasına rağmen benim çok çok daha hoşuma gidiyor. Şimdi eski treni bir önce bir şöyle bir başta şöyle bir karşılaştıralım arkadaşlar. Sonra detaylarına gireceğiz. Şu şekilde bakarsak arkadaşlar, eski trenimiz tek vagondu. Fakat proporsiyonları gördüğünüz gibi epey fark ediyordu. Yani aynı uzun olmasına rağmen şurada gördüğünüz gibi uzunlaması aynı olmasına rağmen eski tren daha büyüktü. Şahsen mini figür için daha avantajlı oluyordu. Ama burada şeyde trene de daha güzel benziyordu. Özellikle zaten şurada 3 tane tekerlek olması, teker olması. Ötekinde zaten 2 tane olması, zaten görüyorsunuz, proporsiyonlar tam uygun değil. Zaten epey şikayet de vardı. Çünkü orijinalinde de 3 tane teker olması gerekiyor arkadaşlar. Ben ayrıca de trenleri çok seviyorum. Märklin hastalığım da var. O yüzden biraz onlara da dikkat ediyorum. Yeni setimizde en negatif göze çarpan olay mini figürleri içeriye sığmaması arkadaşlar. O beni biraz üzdü. Şöyle çıkartayım şu şekil. Bir saniye. Şu şekil. Ne yazık ki yenisi de bu sefer yine şey yapmışlar arkadaşlar. Eski magnetik bağlantı yok aralarında. Şu şekil ucuz bir bağlantı yapmış ne yazık ki. Şu şekilde bağlanıyor vagonlar. Eskisi de aynı. Keşke magnetik Lego'nun magnetik bağlantıları da olması var. Keşke o şekil olsaydı daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Çünkü şu anda o magnetik bağlantılar da epey pahalı piyasada. Çok çok pahalıya mal olması da epey üzgünüm. Şurada arkadaşlar tren kaptanı gördüğünüz gibi hiçbir şekilde şuraya sığma imkanı olmuyor. Gördüğünüz gibi.
O biraz üzücü oldu ama şöyle şuraya asabiliyoruz yani hiç olmazsa o avantajımız var. Ama gerçekten gördüğünüz gibi biraz daha tipi daha güzel olmuş arkadaşlar. Ne yazık ki bu sefer geçen eski setimizde şu Hogwarts Castle print olmasına rağmen bu sefer yapışkan arkadaşlar. Ve ön taraftaki de yapışkan. Eski setimizde şöyle bir printimiz vardı arkadaşlar. Ve eski setimize mini figürümüz de rahatlıkla sığıyor. Fakat orada da bir tren kaptanımız yok. Bu kaptan şimdi şey olarak gösterilmişken UCS setimizdeki kaptanın aynısı. Fakat tek aradaki küçük fark arkadaşlar, suratı değişik. Yani suratı elbisesi birebir aynı, şapkası birebir aynı, torsosuyla beraber bir tek elbisesi değişik olduğu için bu setteki bu minifigür ekskluzif olarak geçiyor. Bir de bir üzüncü olay daha var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi altın rengini biraz komik şey yapmışlar. Şöyle parlak altın, eski setimizde parlak altınımız vardı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne yazık ki bu sette onu kullanmamışlar. O beni biraz üzdü. Yani daha çok sevinirdim. Nasıl olsa o parça var. Neden tam altın şey olarak koymadılar? O da beni üzdü diyebilirim. Şu eskisini de almış olayım da tam birebir karşılaştırmayı yapalım arkadaşlar. Şöyle şuradan çıkartayım. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurası print ve şöyle altını tam olarak görmüş oluyorsunuz. Aradaki farkı şu şekilde bir bakın arkadaşlar. Böyle parlak olması daha güzel oluyor. Eski sette bir de şu daha çok hoşuma gitti arkadaşlar. Hem sürünce şu şeyimiz var. Şurası oynuyor. Bir de ikisini de direksiyon kullanabiliyoruz. Burada eski sette şurayı yukarıya kaldırdığımız an arkadaşlar, şu ön tarafı yukarıya kaldırdığımız an rayın üzerinde tabi dönebiliyor. Şu şekilde yaptığımız zaman sırf düz gidiyor. O yüzden şey var. Bu yenisinde de aynısı geçerli arkadaşlar. Şöyle, fakat burada biraz daha zor yapmışlar. Yine aynı avantaj. Burada komple şunu çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi dağıtmak istemediğim için. Çıkartıp değiştirdiğimiz zaman, tersine çevirdiğimiz zaman bu sefer burayı yine oynayabiliyoruz. Ama burada da avantaj o tarafı arkadaşlar. Şöyle olduğu zaman kaybolmuyor.
Bunda tabii o güzel tarafın kötü tarafı da böyle bıraktığımız an direktmen şey oluyor, kaybolması epey tabii o da bir kötü avantaj diyebilirim. Şeyleri karşılaştıralım arkadaşlar. Hemen devam edelim karşılaştırmaya. Şu dediğim gibi burada önemli olan, en çok hoşuma giden bunun 3 tane tekeri olması ve çoktan beri trenlerde şu metal parçaları kullanılmıyordu. Eski Hogwarts Express'te de yine metal vardı ama 2018'den 2022'ye kadar şu metal parçalarını kullanmıyordu Lego. Ona üzülüyordum. Şimdi yine kullanması benim gayet hoşuma gitti. Yapışkan gördüğünüz gibi. Burada hiçbir şey yapamıyoruz. Gerçi biraz şey var ama fazla oynama imkanımız yok. Eskisinde o biraz avantaj olarak görebiliyordum arkadaşlar. 10 dakikamız geçmiş. Şöyle arkadaşlar, şöyle bir oynama imkanımız var. Açıp içine tabii kömür koyabiliyoruz. Bir de aslında bu vagonların ayrı olması beni komiğime gidiyor. Çünkü normalde bunlar hep birleşiktir yani. Normalde ayrı bir şey olmasına gerek kalmıyor. Bu sırf vagonlar için ayrılması gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, burada iki tane olması gayet üzücü. O yüzden epey eskisi beni epey şey olarak rahatsız ediyor. Yani yenisini görünce o kadar avantajları olmasına rağmen arkadaşlar eskisinin yine de daima bu yenisi daha çok hoşuma gidiyor. Şu vagona da bakarsak arkadaşlar. Fakat eskisinin bir avantajı daha var arkadaşlar. Önemli olan, sizlere söylediğim gibi mini figürleri daha rahat şey yapabiliyoruz. Burada iki tane vagonumuz var. Onu da göstereyim size arkadaşlar. Burada mini figürleri zar zor sığıyoruz ama şurada gördüğünüz gibi sandalye, masa, masa yerde, direktmen yerde. Yine rahatlıkla şu ön tarafını çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Şurada iki stat tutuyor. O da güzel. Arka vagonda trolley witch'i de şey koyma yerimiz var. Dediğim gibi epey sıkışıyor mini figürleri koymamız için. Yani oynamak için eski setimiz çok çok daha güzel. Bir de tabi burada camlar tabi boyu yüzünden camlarımız açılmıyor. Küçük, dar. Eski vagonumuzu alırsak arkadaşlar.
Camlarımız koskocaman ve şöyle göstereyim. Şöyle açayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rahatlıkla mini figürlerimizi koyabiliyoruz, oynayabiliyoruz. Camlarımız açılıyor. Büyük camlar benim epey hoşuma gidiyor. Bir de burada en çok beni şey yapan arkadaşlar, şurada tekrar renkler yine şaşırtıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi filmde de orijinali olduğu gibi arkadaşlar altın rengi, bunda sarı renk yapmışlar. Görüyorsunuz. O biraz dezavantaj. Fakat üst tarafını, çatısını diyelim, trenin çatısını karşılaştırırsak arkadaşlar, şu siyah olmuş, bu açık gri olmuş. Orijinalini kontrol ettim arkadaşlar. İkisi de yanlış. Normalde ikisi de dark blue gray olması gerekiyordu. Yani gri oldu, koyu gri olması gerekiyordu. Orada neden böyle bir şey var? O beni biraz şaşırttı diyebilirim. Bir de arkadaşlar filmde de seyrettiğiniz zaman şu şeyler de hemen göze çarpıyor treni gösterdiğinde. Burada bilmiyorum artık şu statları mı şey yapmışlar ama o uygun değil. Şuraya birkaç tane şunlardan olsaydı, hiç olmazsa şuraya araya da sıkıştırsaktı bile yine olurdu. Ben öyle bir şey yapacağım. Şimdi incelemekte birebir olsun diye öyle şey yapmadım. Bir de proporsiyonlar arkadaşlar, şurada yine bakarsak şöyle yan yana. Şu eski şeyde şurası boşluk, epey boşluk var. Şurada şu gayet güzel bir şekilde, dediğim gibi design olarak yenisi çok hoşuma gidiyor. Renkler epey farklı olmasına rağmen arkadaşlar. Arka vagonu da göstermiş olayım. En güzel avantajımız arkadaşlar. Orada en çok öne çarpan şurada bir camımız eksik. Bir de şuradaki sandalye, şurada değişiklik. Başka hiçbir değişiklik yok. Geriye kalan her şey neredeyse birebir aynı öteki vagon gibi diyebiliriz. O yüzden bunu daha fazla şey yapmama gerek yok. Sizin fikirlerinizi epey merak ediyorum. Sizin hangisi daha çok hoşunuza gidiyor? Eskisi mi, yenisi mi? Onu yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü ben eskisinin o kadar daha çok avantajları olmasına rağmen hep bende yine sonunda nedense arkadaşlar yenisi hep kazandı. Artık güzellik demek ki daha önemliymiş benim için. Onu fark ettim. Güzelliğe daha çok önem veriyormuşum diyebilirim.
Eski setimiz arkadaşlar King's Cross şeyi vardı, istasyonu vardı. Onu da şimdi karşılaştıralım. Fakat önce ona dediğim gibi yenisinde muhteşem güzel bir tane Hogsmeade istasyonu. Benim çok hoşuma gitti. Fazla inceleme videosu göremedim Almanca'da. Set gayet yeni olduğu için. O yüzden birkaç tane şey var arkadaşlar. Çok küçük olduğunu şikayet edenler var. Benim şahsen epey hoşuma gitti. Dediğim gibi Hogsmeade köyü ziyaretindeki binalarla güzel bir birleştirme imkanımız var. Benim hoşuma gidiyor. Yani boylu böyle biraz kısa olması şey ama gayet şey ağır arkadaşlar. Gayet de güzel yapmışlar istasyonu. Bir tane lavabo var arkadaşlar. Bu lavaboda her sette bu sıralar çok ev incelemesi yaptığım için lavabolar epey değişik versiyonda yapmışlar. Slytherin'in şeyi var. Bir yapışkanı var. Şurada gördüğünüz gibi. Burada istasyon bilet şeyi arkadaşlar. Bir tane İngiltere'nin haritası var. Şoko Frosch, Şoko kurbağa. Gayet güzel yapmışlar. Bilet printi bu eski sette de vardı. Hatta UCS modelinde de vardı. Şurada güzel şeyler ne yazık ki yapışkan. Şurada şöyle mektubumuz var. Baykuşumuz var. Tabi Hedwig olduğunu sanmıyorum. Çünkü o değişik oluyor. Hedwig olsaydı özel bir figür olarak şey yapardı. Daha sonra mini figürlerimizde bu seferler değişikler var. Tabi ilk önce Draco Malfoy'la Lee Jordan var arkadaşlar. Lee Jordan bu aralar birkaç sette çıkmaya başladı. Daha sonra Hagrid'imiz var. Bu sefer değişik Collectors setindeki Hagrid'le aynısı değil arkadaşlar. Zaten oradaki altın Hagrid'ti. Ama mold olarak aynı fakat şey olarak gayet güzel, beğendim. Harry Potter'imiz ekskluzif bir minifigür olup olmadığını karşılaştıramadım arkadaşlar. Çünkü yeni çıktığı için daha Bricklink'te şey olur. Ama büyük bir ihtimal şey değil. Ron Weasley yine Gryffindor elbiseleriyle beraber ve Hermione Granger, o da gayet güzel bir minifigür olarak görüyorum. Büyük bir ihtimal bunları da exclusive olarak zannediyorum. Çünkü bu Hogwarts Express her sette, her yerde satılmayacak. Özel şirketlerde satılacak. Daha sonra Trolley Witch'imiz var. Bu sefer vagonumuz biraz bollanmış arkadaşlar. Vagonumuzu gerçek güzel yapmışlar. Bu Trolley Witch arkadaşlar, eskisinden bir karşılaştırma yapalım. Şöyle bir karşılaştırma yapalım. Eskisi King's Cross şeydekinde tabi <laughs> gayet güzelleşmiş. Figürümüz yine değişik. Aynısı değil. Gayet güzel olduğunu görüyorum bu mini figürlerde. Tabii King Cross istasyonu da gayet güzeldi. Epey dağıttım burayı ama oradaki mini figürlere de bakmak istiyorum arkadaşlar. Bu eski Hogwarts setindeki mini figürler arkadaşlar. Aslında hepsi yine exclusive. Bir tek Dementor'umuz bu birkaç sette vardı arkadaşlar. Bir de şöyle diyebilirim. Harry Potter'la Ron Weasley ayrıca şöyle şu sette çıkmıştı. Bunların bu setteki Harry Potter'la Ron Weasley aynı, birebir aynı arkadaşlar. Orada hiçbir fark yok. Geriye kalan bütün minifigürler exclusive. Onlar benim gayet hoşuma gitti. Gerçekten şöyle şeye bakarsak zaten minifigürlerde karşılaştırırsak arkadaşlar yine bu UCS modeliyle aynı şeyleri elbiseleri giyinmişler. Fakat bu sefer değişik dizayn yapmışlar. Ama model olarak aynı elbiseleri giyindirmişler arkadaşlar. Gerçekten bu mini figürler de benim epey hoşuma gitti. Tabi burada şey imkanı da var arkadaşlar. Gördüm. Her şeyi unuttuk. Bir saniye. Arkadaşlar, Remus Lupin'i unuttuk. Onu da göstermiş olayım. Bu da exclusive bu sette olan. Yani onu da göstermiş olalım arkadaşlar. Yani zaten bu sette en pahalı figürlerden biri de Remus Lupin olarak görüyorum. Yine bu sefer istasyonumuza bakalım arkadaşlar. Tabi Ben bu istasyonu dediğim gibi eski setimiz 90 euroydu. Şimdi 130 euro. Ama ağırlık olarak Hogsmeade istasyonu çok daha ağır geliyor. Tabii içi biraz daha dolu olduğu için bunun şeyi biraz hafif olsun ama yine de değerli parçalar var içinde ve renkler iki istasyonun da renkleri güzel olduğu için parçaları değişik değişik setlerde de bulunuyor. Çünkü bu seti çoğu kişi yedek vagon yapabilmek için, bir vagonla tren pek hoş gözükmediği için birkaç kez alıp bu parçaları kullanıyorlar ve mini figürleri satıyorlar. Zaten epey şey yapıyor ve elinden geldiği kadar vagonu da daha uygun fiyata getirip de ikinci vagonu da takıyorlar. Gayet de güzel oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, sizlerin de fikirlerinizi çok merak ediyorum. Epey iyi ve kötü yanları var yeni setin. Ama daha proporsiyonlar benim gerçekten çok hoşuma gittiği için arkadaşlar yine de eskisinden biraz daha hoşuma gitti. Ayrıca dediğim gibi raylarımız da var. Gerçekten güzel bir set olduğunu ve tavsiye edebileceğimi de tahmin ediyorum. Dünkü Antalya Lego Store'daki videoda da fiyatını da ben şimdi aklımda tutamadım arkadaşlar. Orada da bakabilirsiniz. Umarım beğendiniz. Yarın yeni inceleme Ninjago videomuz geliyor. Umarım en yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.